Digihead. Bence Böyle'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Elbette bu bölümde de size anlatacaklarım var, yine kafaya taktıklarım var ve yine bu bölümün sonunda bence böyle diye bitireceğim cümlelerim var. Bu hafta biraz benim için yoğun geçti. Bu yoğunluğumun stresini atmak için herkes gibi, sizler gibi sosyal medyada vakit harcıyorum. Hem stresimi atıyorum hem de günceli takip etmeye çalışıyorum. Sosyal medyada takip ettiğim içerikler aslında bizlerin, sizlerin, genelin, herkesin tüketim alışkanlıkları hakkında bana fikir veriyor. Genel akışta farklılık olarak çok fazla içerik olduğunu söylesem de yükselen trendlere bakarsak aslında kişisel gelişim, kendini tanıma, özlü sözler, hayatla ilgili öğütler gibi içeriklerin çok daha hızlı bir ivmeyle arttığını ve popüler olduğunu keşfettim. Ne ola ki bu? Bildiğim kişisel gelişim ya da tırnak içinde NLP'nin bir uzantıları mı acaba bu içerikler? Bence böyle demeden biraz araştırmak istedim. İçlerine girdim, videoları izledim, yorumlara baktım. Oradan başka kişisel gelişim hesaplarına gittim. Haliyle de birine bakınca sizin de bildiğiniz gibi bana önerilen diğer videolara da baktım. Ortalık toz duman ve fark ettim ki herkes birer Dalai Lama olmuş. Herkesin her konuda bir fikri var. Bilirsiniz biz Türklerin zaten her konuda bir fikri vardır. Bu cepte. Ama ortaya çıkan fotoğraf Türklerin her konuda fikri vardırın çok üstünde. Hatta bunu ticarete dökenleri gördüm. Otel kapatanlar, yüzlerce kişiye binlerce dolar karşılığında kişisel gelişim seminerleri verenler, online eğitimler verenler ve sizden bizden kazandıkları bu paralarla satın aldıkları lüks spor otomobilleriyle fotoğraf çektirenler, gittikleri uzak doğu tatil fotoğraflarını paylaşanlar, neler neler. Bakın size net bir şey söyleyeceğim. Bunu ben söylemiyorum. Yine Google amca söylüyor. Bunu siz de teyit edebilirsiniz. Dünyada kitap okuma alışkanlığının en gerilerde olduğu ülkelerden biriyiz. Yani bu ne demek? Biz kitap okumuyoruz. Kitap okumayı sevmiyoruz. Dolayısıyla kişisel gelişimimizi kendimiz sağlayamadığımız için öğretim kısmını değil de eğitim kısmını sokaklarda, sosyal hayatın kendisinde aradığımız için sinemaya, tiyatroya ya da diğer kültürel faaliyetlere çok fazla gitmediğimiz, para ayırmadığımız için bu gibi içerikler daha bu ülkede çok olur. Sizler normal şartlar altında kendi kendinize verebileceğiniz cevapları belli bir para karşılığında satın almaya devam ettiğiniz sürece onlar bu spor arabalara binmeye devam edecek, onlar sizin bilgisayarlarınızın ekranında duvar kağıdı olarak gördüğünüz yerlerde tatil yapmaya devam edecek ve bunları paylaşmaktan çekinmeyecekler.
Bu ortaya çıkan şu ana kadar anlattığım fotoğraf çok da ironik değil mi? Sizin çıkmazlarınız, açmazlarınız ya da cevabını bulamadığınız sorunlarınız ve sorularınız üzerinden onların bunu bir market haline, bir ticari sistem haline getirmeleri size de garip gelmiyor mu? Ya da olayı biraz daha başa alayım. Sizi biraz daha düşündüreyim istiyorum. Kaçımız açmazımız, çıkmazımız, sorularımız ya da sorunlarımız varken psikoloğa gitmeyi düşünüyoruz? Acaba kaçımız psikoloğa gitmeyi utanç verici bulmuyor? Buluyor demiyorum, bulmuyor. Bu soruların cevaplarını aslında vermek için senelerini harcamış psikologlara gitmek, onlardan öneriler almak bize utanç verici geliyor da. Acaba bu kişisel gelişim hakkında 6 aylık, 1 senelik seminerlere katılıp sertifikasını, tırnak içinde sertifikasını alan insanlardan öneriler almak bize neden daha cazip hale geldi? Yapmayın. Bu tarz insanların sizi kullanmasına izin vermeyin. Her sorunun cevabını siz de biliyorsunuz, bulabilirsiniz. Biraz araştırmayla, okumayla ya da bunu başaramıyorsanız bir psikolog vasıtasıyla profesyonelce aslında siz de bulabilirsiniz. Paranızı boşa harcamayın. Aslında bu konuda konuşacaklarım çok daha fazla, çok daha derin, çok daha sert. Ama şimdilik bu konuyu burada geçiyorum. İşin daha da beteri benim sosyal çevremde de ağzı biraz laf yapan, kamerası olan, hadi kamerası olmasa da cep telefonuyla videosunu çeken, yakasına mikrofon takan kendi arkadaşlarımın da ufaktan bu işe soyunmaları. Bakın arkadaşlar, benim çok sevdiğim dostumun bir lafı var. Bunu söylerken utanıyorum ama hepimiz birer her bokolog olmuşuz. Her boku biliyoruz. Hayır, her boku bilemeyiz. Vermeyi düşündüğümüz tavsiyeler herkesi kucaklayamaz. Aynı sorunlar kişiden kişiye farklı çözümler gerektirebilir. Bireyselleşebilir. Dolayısıyla cep telefonunuzda yakanıza taktığınız ucuz mikrofonla çektiğiniz ve önerdiğiniz fikirler, çözümler ya da bir sorun hakkındaki sizin bireysel yorumlarınız aslında insanlara zarar verebilir. Hele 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 işe yaramazsa bu çözüm önerileriniz, bu da bana çözüm olmadı, ben gerçekten çok zor durumdayım deyip karşınızdaki insanı daha da çukurun derinliklerine itebilir. Yapmayın. Bu o kadar basit bir durum değil. Birkaç tane fazla like alacaksınız ya da biraz daha fazla takipçi sahibi olacaksınız diye o renkli renkli güzel videoları hazırlamayın. Lütfen bunları paylaşmayın. Durum bu kadar basit değil.
En değerli organımız beyin. İnsanların beynine, duygularına, düşüncelerine saygı duyun. Zarar veriyorsunuz. Karakterlerine, hayallerine hakaret ediyorsunuz. Zarar veriyorsunuz. Kişiliklerine saygı göstermiyorsunuz. Gerçekten sorun çözmek istiyorsanız teker teker arkadaşlarınızı karşınıza alın. Video hazırlamadan, kayıt altına almadan dert dinleyin. Eskiden ne güzel mahalle abilerimiz vardı. Abilerimize gider derdimizi anlatırdık. Onlar da bizi bireysel olarak karakterlerimizi bildiklerinden kişiye ve soruna özel tavsiyelerde bulunurlardı. Aslında şu anki modern zamanın psikologlarının yaptığını biz mahalle aralarında kendi içimizde yapardık. Şimdi aynı sorunu yüzlerce kişiye aynı çözümle önerip yüzlerce binlerce dolar para alan bir sistem var. Ve bu sistem bir vitrin, sosyal medya vitrini üzerinden dönüyor. Lütfen, lütfen radarlarınızı açın. Bu iş bu kadar basit değil. Büyük harfle söylüyorum. Bu iş bu kadar basit değil. Herbokologların kurbanı olmayın. Lütfen takip etmeyin. Seminerlerine katılmayın. İlla ki bir konuda açmazınız çıkmazınız varsa okuyun, araştırın. Yetmiyorsa, çözüm bulamıyorsanız lütfen psikoloğa gidin. Size özel, kişiye ve sorununuza, karakterinize, hayatınıza, geçmişinize ve geleceğinize özel çözümler arayın. Bence böyle.